Yeniden merhaba herkese. Bugün size The Balm'ın Meet Matte Trimony paletiyle dördüncü makyajı, yani yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı yaptım. Ben bu makyajı gerçekten çok beğeniyorum. E, koyu dudaklar, çok az makyaj yapılmış gözler ve ısıtılmamış bir yüz. Benim günlük hayatta da çok fazla kullandığım bir makyaj. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Şimdi daha fazla sizi bekletmeden videonun geri kalanına geçebiliriz. Yüzümdeki sivilceleri ve kızarık bölgeleri kapatmak için Estee Lauder'ın Double Wear Concealer'ını kullanacağım. Ama bu ürünün bir tarafında da yine Estee Lauder'ın bir maskarası var. E, numarasını inanın hatırlamıyorum ama zannedersem en açık rengiydi. Bu iki taraflı ürünü Boyner mağazalarında bulabilirsiniz. Ben Boyner'lerden almıştım. Yüzümdeki kapatıcı biraz oturduktan sonra fondötene geçiyorum. MAC'in Face and Body'sini kullanacağım. Benimkinin numarası C bir bu arada. Bu makyajda allık ve bronzer kullanmayacağım için en önemli nokta aslında cildin böyle parlak, ıslak görünümlü ve sağlıklı görünmesi. Daha çok dudakları ve gözleri ön plana çıkaracağım. Yüzümü herhangi bir şekilde renklendirmeyeceğim. O yüzden cildimin böyle bebek gibi görünmesini istiyorum. O yüzden bu fondöteni kullanıyorum. Kaşlarımı dolduracağım ve her zamanki ürünlerimi kullanıyorum. Bir tanesi N Y X'in Scalp Highlight kaş kalemi ve numarası ise sıfır beş Cream Brunette. Bir diğeri de kaş maskarası Lancome'un Sourcils Cils kaş maskarası. Bu iki üründen de çok sıkıldığınızı biliyorum ama e, yeni ürün arayışına geçmiyorum çünkü ben bunlardan çok memnunum. Nars'ın Radiant Creamy Concealer'ını kullanacağım. Benimkinin numarası Chantilly Light bir. Bu makyajda söylediğim gibi daha çok böyle beyaz, e, pürüzsüz bir ten e, daha ön planda olsun istediğim için böyle gerçekten pürüzsüz gösteren ve kremsi ve parlak gösteren ürünler kullanıyorum. Bu Nars'ın bu concealer'ı da çok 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 güzel bir concealer. Benim çok uzun yıllardır kullandığım, videolarımda da sürekli gördüğünüz bir concealer ama e, yaz mevsiminde çok fazla kullanmadım. Hatta hiç kullanmadım. E, ama artık kışa girdiğimize göre kullanabilirim. Göz kapaklarımı Rimmel London Stay Matte pudrayla sabitliyorum ki e, biraz sonra farlar daha kolay bir şekilde dağılabilsin. Artık palete geçebiliriz. The Balm Meet Matte Trimony paleti alıyorum ve paletteki Matte Evans rengini bir karıştırma fırçasıyla gözün katlanma bölgesine uygulayacağım.
Dış köşelere geldiğimde her zamanki gibi aşağıya indiriyorum. Çok fazla şu iç kısımlara gelmiyorum ama. Bu rengi çok fazla koyulaştırmak istemiyorum. Hemen ikinci rengime geçiyorum. Çünkü o renk zaten oldukça koyu. Matte Read rengini alacağım. Fakat bu noktada çok dikkatli olmak lazım. Çok fazla e, uygulamamak lazım. O yüzden karıştırma fırçasının ucuna çok az bir miktarda far almanız yeterli olacaktır. Bu arada yine aynı karıştırma fırçasını kullanıyorum. Ve az önce yaptığım işlemin tamamen aynısını yapıyorum aslında. Bazen bana şöyle yorumlar geliyor. E, yaptığın her şeyi böyle anlatmana hem gösteriyorsun hem de söylemene gerek yok gibi. Ama şöyle bir şey var. Daha doğrusu çok fazla her ayrıntıyı gösteriyorsun, buna gerek yok diye yorumlar geliyor. Ama bir yandan da tabii ki o yorumların belki iki belki üç katı her şeyi ayrıntılı bir şekilde anlatman çok iyi oluyor diye yorumlar da geliyor. Ama ee, bu anlamda daha hızlı geçmemi isteyenler ve böyle yorum yapanlar için söyleyebileceğim şey ki onlara da zaten yorum olarak yazdım aslında. Her seferinde her bir video eklediğimde, kanala yüklediğimde veya yükle, yüklemesem de her bir e, geçen gün kanala yeni birilerinin geldiğini düşünürsek ve belki de beni ilk kez gören birileri olduğunu düşünürsek, belki değil, bu böyle zaten her seferinde yeni birileri görüyor çünkü kanalı, daha doğrusu videoları. Bu sebeple de bu tarz açıklamaları her seferinde yapmam, makyajı ayrıntılı bir şekilde anlatmam bence normal. Ee, bir de zaten benim bu kanalda yapmak istediğim şey en azından makyaj videolarında çok hızlı bir şekilde ne olduğunu anlamadan e, geçen videolardan değil de biraz daha sakin ve gerçekten her adımı e, anlattığım ve izleyenin de hemen uygulayabileceği, videoyu izleyerek aynı anda benimle beraber uygulayabileceği videolar hazırlamak istiyorum. Dolayısıyla böyle her seferinde anlatmamın sebebi de bu. Bu arada farı uyguladım. Dediğim gibi çok fazla koyulaştırmayacağım. Ama çok iyi karıştıracağım. Her zaman olduğu gibi. Göz kapağımın üst tarafında yaptığım işlemlerin aynısını alt tarafta da yapacağım. Önce Matte Evans rengini kullanacağım. Daha sonra da Matte Reed rengiyle biraz daha koyulaştıracağım. Ama öncesinde aşağıda farların takılmaması için ve sabitlenmemesi için belli bir yerde e, Matte Lean rengiyle birazcık şöyle kirpik diplerini sabitliyorum. Gözlerimin içine Sephora'nın sıfır yedi Infinite Beige isimli böyle ten rengi bir göz kalemini uygulayacağım.
Şimdi göz pınarlarını ve yüzümü aydınlatmak için bir far kullanacağım ama biraz komik olacak galiba çünkü fardan sadece bu kadar kaldı. Bu MAC'in Nylon isimli farı. Ee, video çekmeye ilk başladığım zamanlarda çok sık kullandığım bir fardı bu. Ama henüz bitmedi. Yani neden bunu çöpe atayım ki? O zaman da hatta biraz konuşulmuştu bitmiş farları kullanmaya devam ediyor diye. Az kalmış farları. Sonuçta yani bitmemiş. Niye kullanmayayım ki? Gerçekten müsrif olmayı sevmiyorum. Müsrif olmayı sevmiyorum. Gereksiz alınan hiçbir şeyi sevmiyorum. Ne yapayım? O yüzden de bitene kadar kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bunu küçük bir fırça yardımıyla sadece göz pınarlarıma uyguluyorum. Yüzümde allık veya bronzer kullanmayacağımı söylemiştim. Bu sebeple sadece aydınlatıcı kullanacağım. Bu sefer de böyle bir fırçaya bitmiş olan <laughs> dibini gördüğüm farı şöyle iyice sıyırdıktan sonra elmacık kemiklerime uygulayacağım. Ama gerçekten ben bu farı çok beğeniyorum. Ee, yani far olmasına rağmen benim kullandığım en iyi aydınlatıcı diyebilirim yani. Siz bu noktada tabii ki bu farı kullanmak zorunda değilsiniz. Ee, böyle bu aydınlık görüntüyü verecek ve rengi de e, böyle beyaz tonlarda, hani bazıları pembe, biraz daha şeftali falan olabiliyor aydınlatıcıların, highlighterların. Biraz daha böyle beyaz tonlarda tercih edebilirsiniz. The Balm'ın Mary Lou'su olabilir galiba. Çok uygun olacaktır. Kirpiklerin oldukça belirgin ve ön planda görünmesi de bu makyaj için yine çok önemli unsurlardan bir tanesi. O yüzden çok güvendiğim L'Oreal'in False Lash Superstar maskarasını kullanacağım. Geldik makyajın en son ve en önemli kısmına. MAC'in Stone isimli bir ruju var. Muhtemelen her biriniz biliyorsunuz bu ruju. Çok koyu kahverengi bir ruj. Bu ruju kullanacağım. İşte bu ruju kullanacağım için yüzümü bu şekilde makyaj yaptım. Yüzümü ısıtmadım, bronzer uygulamadım ya da yanaklarımı pembeleştirmedim. Ee, kendi renginde, kendi tenimin renginde e, hiç makyaj yokmuş gibi bir yüz. Çok az e, makyaj yapılmış gözler ve aydınlatılmış yanaklar. Bu makyajı ben çok seviyorum. Çok da fazla kullanıyorum aslında günlük hayatta da. O yüzden size bu paletle de böyle bir makyaj yapılabileceğini göstermek adına çektim aslında bu videoyu. Her neyse sadete gelelim. Ee, bu ruju kullanacağım ama bir dudak kalemim olmadığı için dışa kaçırma konusunda kendime güvenmediğim için de bir fırça yardımıyla önce dudaklarımı çerçeveleyeceğim.
Eğer bu makyajı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve eğer kanalıma abone değilseniz, beni ilk kez görüyorsanız Meet Matte Trimony paletle gelecek olan yeni makyajları kaçırmamak için ve tabii ki başka videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmiyorsanız Snapchat ve Instagram hesabımı şu anda ekranda görüyorsunuz. Beni oralardan da takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum her birinize. Daha sonraki videolarımda görüşürüz.